Ben bu gece barda olacağım. İçecek servisine yardım edeceğim. Gelirsen laflarız.
Ne dedi o şimdi?
Ben bara gidiyorum, sen de istiyorsan gel demek istedi.
Yok ya Sinan.
Aşkım merhaba.
Senin ne işin var burada Tolga?
Burada olduğunu öğrendim. Merak ettim, özledim. Geldim. Gelmesin mi?
Yalnız burada derneğin yemeği var şu an.
Ha bu arada seninle özel bir konu hakkında konuşmak istiyorum.
Ay ben de. Ben bir bara gideyim. Otur otur sıkılmıştım ben zaten. Afiyet olsun.
Nasılsın?
Yine mi olmamış?
Bunlar az pişmiş eti ne sanıyorlar anlamadım yani.
Ay Tolga yapma şu hareketi, nefret ediyorum. Cansucuğum bir bakar mısın? Buyurun.
Ben seni demin çağırdım değil mi?
Hı hı.
Bu az pişmiş olmamış dedim. Siz de hallederim dediniz. Gittiniz, geldiniz yine aynısı ne olacak?
Ama şefimiz onunla özel olarak ilgilen...
Bana maval okuma. Al şunu, az pişmiş istiyorum. Lütfen. Hadi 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 götür.
Cansu, elbet senin bir hatan yok ama herhalde mutfakta bir karışıklık oldu.
Tamam, ben hemen hallederim.
Hayatım sen bunları ne için savunuyorsun anlamış değilim.
Yeter, gerçekten yeter. Yeter.
Şimdi bak lafı şöyle toplayalım. Ya bak ben gerçekten böyle bir adam değilim. Ama yani evet senin açından bakınca tamam. Yani ilk randevuyu eve vermek çok şey görünüyor. Haklısın tamam.
Şey görünüyor, ne görünüyor söyleyebilirsin. Kötü görünüyor. Üstelik evin olduğunu bile söylemedin. Yani tam bir emrivaki.
Ya tamam kötü görünüyor, kötü tamam haklısın işte tamam. Ya Başak insanlar neleri neleri affediyorlar ya. Ne olursun yapma şunu ya.
Neleri neleri affediyor insanlar. İlkinde beni restoranda unuttun, ikincisinde de eve atmaya kalktın. Acaba daha kötü ne oluyor da insanlar affediyor?
Aa işte Pelin'le Sinan. Bak Sinan affetti Pelin'i. Nasıl güzel arkadaşlar şimdi. Ya Allah aşkına Pelin'in yaptığı az şey mi? Onun yüzünden çocuk okulu bırakmış, bütün hayatını değiştirmiş yani. Onlar bile affediliyor. Yani Başak.
Hayatım çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Bizim için en önemli şey misafirlerimizin memnuniyeti.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Hı? Ya da sen anlatamıyorsun bunu. Bana laf yetiştirme.
Ama efendim...
Anlaşılan siz bunu beceremeyeceksiniz. Bari gidin etrafta olan bir restorandan falan getirin daha iyi olacak.
Tolga sakin olur musun lütfen? Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Hayatım hakkımı arıyorum.
Tolga iyi misin sen? Ne bu tavırlar?
Esas sen iyi misin Pelin? Hı? Laf söyletmiyorsun adamlara baksana. Bana gelince aslan kesiliyorsun ama.
Saçmalıyorsun.
Delireceğim, yine beğenmedi ya. Ben bu adama bir daha servis yapmam. Zaten Pelin nereden bulmuş bu hayvanı?
Tamam ya, ben ilgilenirim o masayla. Zaten şef ne der? Müşteri, misafirler.
Şef bunu misafirleri için söyler. Bu herif misafir falan değil. Onun derdi benimle. Aklı sıra beni delirtecek.
Sinan sakin.
Bu nasıl? İyi mi?
Ne yapıyorsun sen ya?
Sinan lütfen sakin olur musun?
Defol git mekanımdan.
Bu ne terbiyesizlik?
Sana defol git mekanımdan dedim.
Sinan ağır oluyor ama artık.
Sinan sakin. Misafirlerin ortasında tamam.
Sakın bana bu adamı savunma. İyi bir insan olmadığını sen de biliyorsun.
Hayatım ben bir dakika daha burada duramayacağım. Lütfen gidelim, kalk.
Tolga sakin olur musun lütfen? Ya gerçekten bunun için kalp kırmaya değmez.
Kalbinin kırılmasını istemiyorsan doğru yerde duracaksın.
Pelin, geliyor musun? Yoksa burada durmuş bu adamı mı dinliyorsun?
Sinan. Yemekle ilgili bir anlaşmazlık oldu. Ama lütfen daha fazla benim özel hayatımla ilgili konulara girme.
Sen gerçekten bu adamı hak ediyorsun. Hatta bu adamın sana yaptığı her şeyi.
Haddini aşıyorsun.
Öyle olsun. Ben haddimi aşmış olayım. Ama senin yolun da, bahtın da açık olsun. Ciğeri beş para etmez bu adamla mutlu olacaksan sen bilirsin.
Kiminle istersem onunla birlikte olurum, tamam mı? Tıpkı senin kimi istersen onu ortak seçmen gibi. Anladın mı?
Hayatım lütfen yürü gidiyoruz. Hala burada durmuş bu adamı dinlemeyelim ya. Lütfen. Aferin Pelin, aferin. Sen böyle hadsiz adamlara yüz ver, yüz ver ki sonra gelsin tepemize. Bir de aşçı değil, sanatçı diyorlar. Sanatçı dediğin adam biraz görgülü olur değil mi? Bu adam bildiğin resmen kütük be.
Sus!
Susayım mı?
Evet sus. Ya Tolga eve bırakır mısın beni? Yalnız kalmak istiyorum ben.
Peki hayatım, nasıl istersen.
Sinan onların hepsini Pelin'in iyiliği için yaptı.
Ya sen de saçma sapan konuşmalar için arkadaşını korumak için iş mi Sinan'ın yaptı? Ona ne ayrıca?
Başak, bilmediğiniz durumlar var.
Ay her şeyi zaten siz biliyorsunuz. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Neymiş onlar?
Ya biz farklı bir duruma şahit olduk da Sinan'la beraber. Oh, boş ver.
Söyler misin? Lütfen.
Aramızda ama.
Tamam.
Tamam. Şimdi şöyle, şu meşhur tokat olayı var ya. Ondan sonra ben o gün Sinan'ı aradım. Neyse işte meyhaneye gittik falan. Tolga oraya başka bir kadınla beraber geldi. Öyle kızla beraber gelmiş, orada oturmuş içiyorlar falan. Tabii sonra Sinan haliyle bir yükseldi, üstüne yürüdü falan. Ben zar zor ayırdım bunları ama... Sonuç olarak Tolga Pelin'i yine aldatıyor. Bu kadar. Ve her şeyi de bilmiyorsunuz yani.
Yalnız kalmak istediğine emin misin? Peki o zaman. İyi geceler.
İyi geceler.
Ay Başak'ı unuttum. Efendim Başak.
Alo canım, bırak şimdi beni. Bu Sinan Tolga'ya niye kızgınmış sen biliyor musun? Bak şimdi.
Tolga! Nasıl yaparsın bana bunu? Nasıl yaparsın? Nasıl bu kadar kötü olabilirsin ya?
Bak, benim fikrim değildi. Yemin ederim annenin fikriydi. O söyledi. Ben yapmayalım dedim ona.
Annemin fikri miydi? Bir prensesin en çaresiz kaldığı an ne zamandır? Gece 12'den sonra kimseler bulmamışsa kaybettiği ayakkabısının tekini. Ya da o kadar uzun değilse saçları. Prensi tırmanamıyorsa o kuleye. Ne yapar bir prenses? Kimsesizse, terk edilmişse en mutlu olduğu günde. Annesinin, babasının arkasından ona oyunlar oynadığını öğrenmişse ne yapar o prenses?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.